Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda tasarımını gerçekten çok beğendiğim Redmi dokuz T'ye bakıyoruz. Şimdi bu cihaz yurt dışında yüz elli dolar bandında satılan bir telefon ve fiyatından anlayacağınız üzere giriş seviyesi bir telefon ve fazla para vermeyip uygun fiyatlı telefon arayanları hitap eden bir cihaz. Baştan söyleyeyim, bu bir inceleme videosu değil, bu bir ön bakış videosu. Telefonu deneyimledikten üç dört gün sonra inceleme videosunu çekerim. Eğer ki cihaz hakkında merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. İnceleme videosunda yanıtlarım. Dilerseniz ilk olarak tasarımla başlayalım. Cihaz tamamen plastikten oluşuyor ve yüz elli dolarlık bir cihaz olduğunu düşünürsek gerçekten okey. Kullanılan materyaller çok muazzam değil ama dediğim gibi giriş seviyesi bir cihaz için, e, gerçekten uygun ve, e, videonun başında söylediğim gibi tasarımını gerçekten çok beğendim. E, bendeki mavi renk, şahsen turuncu rengi almak istiyordum ama mavisi de fena durmuyor. Cihazın dört tane renk seçeneği bulunuyor. Biri mavi, diğeri turuncu, diğeri yeşil, son olarak da siyah. Kalınlık olarak baktığımız zaman cihazın dokuz nokta altı milim kalınlığı bulunuyor. Kağıt üzerinde biraz kalın gibi dursa da kullanımda gerçekten rahatsız etmiyor ve, e, şahsen kılıfı takmadığım için, dediğim gibi cihazın tamamen plastik kasası var. Haliyle kılıf takma gereği pek duymadım. E, o yüzden de pek kalın hissetmemiş olabilirim ama genel olarak yani makul düzeyde cihaz, yani öyle çok kalınmış gibi bir hissiyat vermiyor. Ağırlık olarak da yüz doksan sekiz gram ağırlığı bulunuyor. Yani son zamanlarda kullandığım cihazların çoğu iki yüz gram üstü olduğu için, e, bu cihaz az da olsa diğer cihazlarla oranla biraz daha hafif hissettiğimi söyleyebilirim. Ne yazık ki yine son zamanlarda kullandığım cihazlarda olduğu gibi yine cihazın kamera çıkıntısı bulunuyor ama çok bariz olmadığını söyleyebilirim. Kutu içeriğinden çıkan kılıfı taktığınızda kamera çıkıntısı kapanıyor. Ekrana baktığımız zaman cihazın altı nokta elli üç inç büyüklüğünde bir I P S ekranı bulunuyor ve giriş seviyesi cihazlarda gerçekten çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Full H D Plus çözünürlüğünde ve, e, gerçekten çok makul bir ekran kasa oranı bulunuyor. Yani yüz elli dolarlık cihazları bırakın, iki yüz ile iki yüz elli dolarlık cihazlarla yarışabiliyor. Gerçekten başarılı bir ekrana sahip. İlk izlenim olarak, e, pek bir sorununu, pek bir eksiğini görmedim. Hatta dediğim gibi ekran kasa oranı gerçekten başarılı. Performans olarak cihaz Android on tabanlı M U I on iki ile beraber geliyor. İşlemci olarak ise Snapdragon altı yüz altmış iki.
Giriş seviyesi bir cihaz için okey, yani fena değil gibi duruyor. Daha cihazı test etmedim ama dediğim gibi kağıt üzerinde fena durmuyor açıkçası. Ayrıca cihazın üç tane versiyonu bulunuyor. Biri altmış dört gigabayt hafıza ve dört gigabayt RAM. Diğeri bendeki yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve dört gigabayt RAM. Son olarak da yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ve altı gigabayt RAM. Kamera setine baktığımız zaman arkada dörtlü kamera setimiz bulunuyor. Giriş seviyesi cihazlarda gerçekten görmediğimiz bir şey. Ana kamera kırk sekiz megapiksel, ikincisi geniş açı ve sekiz megapiksel, üçüncüsü iki megapiksel makro kamerası, son olarak da iki megapiksel derinlik kamerası arkadaşlar. Dediğim gibi daha telefonu test etmediğim için kameralar hakkında pek bir şey söylemeyeceğim. Video çekimi olarak da bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyor. Maalesef dört K otuz F P S veya bin seksen p altmış F P S seçeneği bulunmuyor ama giriş seviyesi bir cihaz olduğu için anlıyorum açıkçası. Yani yüz elli dolarlık cihazda bin seksen p altmış F P S veya dört K otuz F P S video çekimi beklemek biraz yanlış bence. Ön taraftaki selfie kamerasına baktığımız zaman sekiz megapiksellik bir kamera karşılıyor bizleri ve arkadaki kamerada olduğu gibi bin seksen p otuz F P S video çekebiliyor. Ses olarak baktığımız zaman giriş seviyesi cihazları bırakın, bazı amiral gemilerde bile pek görmediğimiz stereo hoparlör bulunuyor. Bakın yanlış anlamayın, amiral gemi cihazlarla yarışabiliyor demiyorum ama bazı amiral gemi cihazlarda stereo hoparlör bulunmuyor, mono hoparlör bulunuyor. Haliyle giriş seviyesi veya yüz elli dolar bandında satılan bir telefonun stereo hoparlöre sahip olması gerçekten çok ilginç ve gerçekten çok muazzam bir şey. Ayrıca yine üç buçuk milimetre kulaklık girişi bulunuyor. Yine cihazda Bluetooth beş nokta sıfır, bazı bölgelerde N F C ile beraber satılıyormuş ama bendeki versiyon global versiyon ve N F C bulunmuyor ama okuduğum kadarıyla bazı bölgelerde N F C ile beraber satılıyormuş. Şahsen bu fiyat bandında satılan bir cihazda N F C pek beklemem. Ayrıca kızıl öte de bulunuyor. U S B Type-C ve parmak izi okuyucusu da bulunuyor. Ee, giriş seviyesi cihazlarda pek görmediğimiz bir şey. yüz elli dolarlık, hatta genel olarak giriş seviyesi cihazlarda genelde pek de parmak izi okuyucusu olmuyor. Bu cihazda olması gerçekten çok güzel bir şey. Pil olarak baktığımız zaman cihazda altı bin miliamper gibi gerçekten devasa bir, e, pile sahip. Kullanım olarak nasıl bir performans sunar ben de merak ediyorum ama kötü bir performans sunmayacağı kesin. Şarj olarak da on sekiz watt şarj destekliyor. Yani sanırım tahminimce altı bin miliamperlik pili iki saat, iki buçuk saat civarında, e, tam dolum yapabilir ama Deneyip göreceğiz. Ayrıca cihazda altı bin miliamper gibi gerçekten çok büyük ve devasa bir pile sahip olduğu için de cihazı bir power bank olarak kullanabiliyorsunuz. Eğer ki çift taraflı U S B Type-C bir kablonuz varsa, e, cihazı bir power bank olarak kullanabiliyorsunuz. Yani sonuç olarak giriş seviyesi cihazlarda gerçekten çok başarılı bir cihaz gibi duruyor. Cihazı deneyimledikten üç dört gün sonra, e, inceleme videosunu çekerim dediğim gibi. Eğer ki cihaz hakkında merak ettiğiniz sorular varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. İnceleme videosunda mutlaka yanıtlarım. Videomuz bu kadardı. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.